Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Krallar, kraliçeler, <laughs> prensler, prensesler. Şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutun bakayım, bu hafta sizleri neler bekliyor. Ee, güzellikler sizlerle beraber olsun diyelim. Bu arada kanalıma destek vermeyi, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyen hepiniz iyi ki varsınız. Bakıyoruz, hemen bakıyoruz Yengeç Burcu hanımlarına, kızçelerine, beylerine neler var. Evet yengeçler, yengeçler. İnşallah şansınız yaver gidecek. Bir haftada yedi gün var. Evet. Bakalım başka neler bekliyor sizleri. Şöyle hepsini karıştıralım. Kendi atı verdi bir tane. Bu da çok gelmek istedi. <laughs> Bu da çok gelmek istedi. Tükendim diyorsunuz arkadaşlar ya. Neden böyle yapıyorsunuz? Niçin böyle yapıyorsunuz? Sorununuz nedir? Sıkıntınız nedir bilmiyorum ama İnşallah güzelliklere doğru yol alacaksınız. Yıldızınız, enerjiniz, enerjinizi tüketen her ne var ise ortadan kalkacak. Ama çok fazla dinlenmeye ihtiyacınız var. O kadar çok fazla dinlenmeye ihtiyacınız var ki. Nasıl anlatayım bunu size? Bolluğu ve bereketi, bakın evrenin güzelliklerini, olumlamalarını kendinize doğru çekecek misiniz? Evet. Bolluk bereket içerisinde İnşallah çok güzel zamanınız geçecek diyebilirim. Kısmet ayağınıza kadar gelecek sanki yengeçler ya. Bakın. Meyve bahçeleri. Bilemiyorum. Güzel enerjiler sizlerle beraber olsun diyelim. Yalnızca sizi bitiren bir konu var, bir durum var. Bu nedir? Söyleyin bana. Benden sır çıkmaz arkadaşlar. Benden sır çıkmaz. Bağlılık diyor. Bağlılıklarınızdan, bağımlılıklarınızdan kurtulun. Hanımlar, beyler.
Şifalanma zamanı. Vakit tamam diyorsunuz. Geri dönüşüm muhteşem olacak diyen Yengeç Burcu hanımları ve beyleri var burada. Hakikaten ama hakikaten bakın geri dönüşünüz muhteşem olacak. Lakin gene de bir takım sizi çekemeyen kişiler tarafından oynanan ya da oynanacak oyunlara karşı dirayetli olmanızda, iradeli olmanızda fayda var. Bazılarınızın çok çabucak yıkılan bir ruh hali, bir yapısı var gibi görünüyor. Ne kadar güçlü gibi görünseniz de anında devrilebiliyorsunuz. Psikolojinizi özellikle sağlam tutun arkadaşlar. Çok fazla uğraşanlarınız var. Çok, hem de nasıl yengeç burçları. Siz ne derseniz deyin. Uğraşanlarınız o kadar fazla ki anlatamam. Bakın. Tükendim, bittim dediğiniz anda yeniden doğacaksınız. Yani böyle kafaya çok fazla takmayın. Olacağı varsa olur. Kimse önüne geçemez. Kötü ya da iyi. Evet, imtihan dünyasındayız. Sabırlı olmamız gerekiyor. Lakin siz çok fazla sabrınızı koruyamadığınız durumlardan ötürü böyle kendi kendinizi yiyip bitiriyor gibisiniz. Yeter daha diye resmen isyan bayrağını kaldıracaksınız. Yengeç burçları, kaldırmayın. İsyan bayraklarını kaldırmayın. Birazcık daha sabredin. Son gülen iyi gülermiş derler ya, öyle olsun. Uğraşanlarınız fazla. Bakın, hayatınızı kaosa çevirmeye çalışan birileri olabilir mi? Sanki böyle yıldırımlar çarpıştırmak isteyen kişilere karşı dikkatli olun diyor. Özellikle de pazar günü içerisinde ama böyle sıkıntılı durumlar içerisinde sizi sokmak isteyen kişiler olabilir. Siz ya da bir yakınınız manevi güçlerden yardım alma, destek alma gibi durumlarınız da gündem olabilir. Bakın aynı gün içerisinde aynı zamanda her türlü sıkıntılardan, kötülüklerden, ufak tefek kazalar olabilir. Sorun teşkil edici durumlardan, etrafınızdaki işte belalı kişiler olabilir, belalardan, tuzaklardan korunacaksınız. İlahi güçler tarafından da korunacağınızı gösteren kartımız geldi mi? Geldi. Ne kadar tükenmişlik sendromu içerisinde olursa olsun iş anlamında, kariyer anlamında belki de uzun süre işsiz olabilirsiniz. Hiç bilmediğiniz bir iş ile alakalı böyle yeni bir girişimcilik planınız olabilir. Ama bu işte adınızı duyuracaksınız.
Salı günü enerjinizi yeniden toparlayacak enerji diyeceksiniz. Hakikaten ama hakikaten enerjinizi yeniden toparlayacağınız görülmekte. Yaptığınız işler, yaptığınız konu ile alakalı uğraşlarınız her neyse böyle sanki değer kazanacak, kıymet kazanacak, kıymetleneceksiniz. Aşk, iş anlamında enerjinizde düşüşler tabii ki var görünmekte ama toparlamalarınız olacak. Az evvel de söylediğim gibi hayatınızda bir takım kaosluk durumlar olabilir. Tükenme enerjisinde olabilirsiniz. Şifalanarak geri dönüşünüz muhteşem ötesi olacak. Şansınız yaver gidecek. Bakın burada da hem yıldızınız parlayacak hem de eski gücünüze, kuvvetinize ve kudretinize kavuşacaksınız. Rakipler ile alakalı sorunları, problemleri çözüyorsunuz. Ee, çarşamba günü içerisinde kendinizden ödün vermeyeceksiniz. Yeni ufuk gerekirse yeni ufuklara doğru bakacak olarak görünüyorsunuz. Yeni bir limana demir atma zamanı geldi diyor gibisiniz. İş yeriniz ile alakalı sizi baskı altına almaya çalışan kişiler var ise bu kişilere karşı sabrınız zorlandığı takdirde farklı alanlara doğru yönelebilirsiniz. Gene Perşembe günü içerisinde hem para hem aşk anlamında güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Bolluğu ve bereketi üzerinize doğru çektiğiniz zaten burada görülmekte. Bakın bolluk ve bereket sizlerle beraber olacak. Büyük bir aşk hikayesi sizleri bekliyor olabilir mi yengeç burçları? Ya böyle başınıza talih kuşu konuyor gibi. Aşk anlamında bakın kupa ası demek zaten sadece direkt böyle e, aşk ile alakalı olumlu gelişmelerin evet olabileceğinden bahsettiği gibi eğer hayatınızda e, çok güzel giden bir ilişkiniz var ise sevgili olanlar için diyorum bu ilişkinizi evlilikle taçlandırabilirsiniz. Hayatınızda hiç kimse yoksa da bu hafta böyle yeni adımlar, yeni tanışmalar ya da gözü sizde olan bir kişiden böyle imaların da üstünde güzel bir adım gelebilir. Aynı zamanda sizden de adım bekleyen birisi var gibi. Sanki böyle adım atmanızı bekleyen, aramanızı bekleyen. Bilemiyorum, iletişim ile alakalı problemleri olanlarda bu iletişimsizlik bitecek gibi görünmekte. Ee, sizi kaybetmekten korkan bir karşı cinsiniz olabilir. Aynı zamanda mal ile alakalı, para ile ilgili Maddi konular ile alakalı sizin de kaybetme korkusu içerisinde olduğunuz durumlar var. Bu konulara karşı dikkatli olun. Sanki koltuğunuz böyle sallanıyor gibi. Bir yıkım olacak mı? Olmayacak. Yani sizi işinizden gücünüzden men etmek isteyen kişilere karşı kudret, kuvvet kazanacaksınız. Ee, maceralara açık bir hafta olabilir. Özellikle cuma günü içerisinde bazılarınız yeni bir maceraya adım atabilirsiniz. Cumartesi günü evet hayalinize doğru ilerlediğiniz görülmekte. Gerçekleşecek olan hayallerden bahsediyor. Bu aşk ile alakalı düşündüğünüz kişi her kimse kalp kalbe karşı olabilir. Yeni sorumluluklar ve yeni yükümlülükler alacaksınız ama abartıya kaçmamanız doğrultusunda da uyarılmakta bazılarınız. Bakalım aklınızdaki kişi size başka ne söylemek ister? Aklen ve kalben her kimi seviyor iseniz bu kişiyle aranızda üçüncü bir kişinin varlığı mı söz konusu ya da bir takım konularda bir güven problemi, güven sarsılması olabilir. Yasak aşklara, tehlikeli gönül ilişkisine açık bir hafta gibi görünmekte. Tehlikeli gönül ilişkisine karşı dikkatli olmanız konusunda uyarılmaktasınız. Bir takım imkansızlıklar da gündem olabilir. Size aşık biri de olabilir. Sizin hoşlandığınız bir kimse de olabilir. O kadarını bilemiyorum ama tehlikeli gönül ilişkisine karşı kartımız uyarmakta. Sizi deliler gibi seven bir kişinin varlığından bahsediyor. Özellikle aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz, sevgiliniz, imkansızınız ya da eşiniz, bilemiyorum, kolektif bir açılımdır. Bu kişi size öyle böyle değil. Gönlünü sana fena kaptırmış diyebilirim. Hanım ya da beysiniz, aklınızdaki kişi, düşündüğünüz kişi şu an için evet sizi seviyor olarak görülmekte, aşık olarak görülmekte. Herkesin aklındaki kişi onu sevecek diye bir kaide yok. Platonik olarak belki birinden hoşlananlar vardır aranızda. Her kimi düşünüyor iseniz platonikler içinde belki de o da sizi düşünüyor olabilir. Yani o da seni düşünüyor. Gözü sende olan bir kimsenin varlığından zaten burada bahsetmekteydi kartımız. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Beyler, hanımlar, seviliyorsunuz kısacası. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.